Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte korkuyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte serisini bıraktığımız değil de daha doğrusu unuttuğumuz Evil Nun oyununun Broken'ını oynayacağız. The Broken oynayacağız. Bu da yine sizin oyunlarınız. Gerçi ben hep sizin oyunlarınızı oynuyorum. Bu da yine yorum oyunu arkadaşlar. Ben bunu unutmuştum, sağ olsun arkadaşımız hatırlatmış. Ya bu karıyla da uğraşılmıyor ya. Bu Granny'den daha beter bir kadın. Arkadaşlar benim Instagram yolunuz düşerse buradan bir el atmayı unutmayın. Yine aynı şekilde TikTok'ta da devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri buralarda da görmek isterim. O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız bu yaşlı karıyla husumetimiz devam etsin o zaman. Ha bu arada her like bir tokat olsun bu yaşlı karıya.
Hallediyorum hemen abi.
Ya acaplam ana menüde ne geziyorsun ya? Açar açmaz biz senin yüzünü görmek zorunda mıyız ya? Play deyip new game olarak başlayacağız. Normal modda seçiyorum arkadaşlar. Öyle çok aşırıya kaçmaya gerek yok. Hem de bizimki yemez. 3.5 atar. Şu karı da şimdi sesini keserse çok şükür. Çok şükür sesini kesti. Yalnız oyun bayağı kaliteli duruyor. Benim kulaklık mı çok ses veriyor? Yoksa cidden mi bunun sesi çok fazla oğlum? Yapma. Bu o taksici beni yine buraya getiriyor. Ya. Sıçtım, bana saplayacaklar şimdi. Beni yine buraya getirdiler ya. Abicim bu rahibe nereden çıktıysa çok sıkıntı. Ne arabayı üzerime sürüyorsun lan? Kral selamünaleyküm.
İşte şimdi sıçtınız.
Az önce bir şey dikkatimi çekti. Adamın elinin her yerinde, ağzında mavi mavi şeyler var. Herhalde Şirin Baba'ya sakso. Abi yalnız grafikler çok iyi. Oğlum ben daha önce niye bunu oynamadım? Bu aynı oynadığımız oyun değil mi? Evet, öncekinin aynısı bu. Bu ondan daha kaliteli yalnız. Çok güzel oyun ya. Şöyle kaliteli oyunlar <laughs> oynayamadık işte zamanında. Of, ortama bak. İşte zamanında böyle kaliteli oyunlar oynayamadık arkadaşlar. Bu el ne işe yarıyor? Don't be afraid.
Ne diyor bu?
Bir dakika dur. Bunda Türkçe yok mu oğlum? Türkçe vardı bunda normalde. Ay ananı arvadını, Türkçe yok ya. Aa ben ne yapacağım Türkçesiz ya. Abla ben kaçar, sen keyfine bak orada. Abi benim fenerim falan yok mu? Burada fener falan veriyorsa var ya çok iyi olur. Bu ne lan? Bunu da elimize aldık. Bunu nasıl bırakacağız? Yapma. Kaç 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 kaç. Karı geliyor. Evil Nun'u çok merak ediyorum. Burada tipi nasıl gözüküyor acaba? Yine o önceki gibi mi yoksa harbi fena kadın. Neyse tamam, artık oyunla ilgilenebiliriz. Ya yapma. Onun da mı sesi çıkıyor oğlum? Onu buraya gördü. Lan şaka yaptım oğlum. Bak nasıl geliyor arkamdan. Gözlerinden bir de ateş çıkıyor. Abi şaka mısın sen? Dur, bu evden kaçmam lazım. Gerçi zaten amacımız o değil mi? Ben niye böyle saçma sapan bir şey söyledim? Ablacım gelme ne olur bak. Nasıl? O hala takip ediyor. Aç kapıyı. Lan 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 lan. Ananı.
Oy.
And write a million times that you will be good. It is not so difficult.
Kafa kırma efekti çok iyiydi. Beni benden aldı kafa kırma efekti. Abi demek ki oyunun zevkini veren bu grafiklermiş. Şunun güzelliğine baksana. Ya önceki bilgisayarımda böyle grafikleri görebiliyor muyduk oğlum? Hep düşük ayarlarda oynuyorduk oyunları ya. Bilgisayarı değiştirdim bu arada arkadaşlar. Yayınlara başlayacağız. Yayınlara başladığımız zaman böyle çok iyi deli dehşet oyunlar oynayacağız. Yayının başlangıcını da herhalde Outlast'la yapacağım. Çünkü Outlast'ı çok istiyorsunuz. Bayağıdan beri Outlast isteniyor. Bak kara geliyor. Bir kitap buldum. Oğlum biz oyunu bıraktık, sohbet ediyoruz bildiğin. Ben neyin kafasını yaşıyorum ya?
Kübra kendine gel.
Lan geliyorsan gel. Şaka yaptım, gelme lan. Oğlum sen her şeyi ciddiye alıyorsun ha. Hala buraya geliyor. Bu kitabı nereye koyacağım ben? Ya lan arkamdan geliyor lan. Amının. Abi bu kadın hiç peşimi bırakmıyor benim. Burada başka bir şey var.
Stop making noises!
Ya ne stop ne stop. Asıl sana stop. Ben durmayacağım, ben kaçacağım, sen kovalayacaksın. Olaya bak, stop stop diyor bana oradan. Ne bu? Flash mı? Bir şey buldum. Left mouse button I drop diyor. Lan oğlum o bırakmak için yazıyor ya. Bırakmak için butona bas diyor orada. Oo, cayır cayır yanıyor. Bir el işareti daha var burada.
My lord!
Bunun sesini duymuş olamazsın ya. Duymuş geliyor. Kaç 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 saklan. Ablacım sen her sesi duymak zorunda mısın ya? Senden kurtulamayacak mıyım ben? Bu tarafa mı geliyor lan bu? Ananı geldi. Aa, koşmam yok bu oyunda. Sıçtık. Bunları buraya takacağız. Ne olur görme beni. Ah, görmüyor. Ananı görmedi beni. Allah.
Sesini siker.
Görmedi lan beni. Hayattaki bütün şansımı burada kullandım ama. Şuradaydım. Şuradan beni göremedi. Kör gözünü sik. Ay geri geliyor. Tamam lan şaka yaptım oğlum. Kapının ağzında orada bekliyor. Şimdi hacı abla bak. Bunları buraya takacağız. Aşağıda bir tane daha görmüştüm ben. Bunu buraya taktık. Aşağıda bir tane daha vardı. Şimdi değil mi? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ben anlamıyorum dediğini. Ama neredesin şimdi sen? Senin yerini de öğrenmek lazım. Bir anda karşıma çıkarsan sıkıntı.
I know you're nearby.
Şimdi acaba lan nerede yürüyorsun oğlum? Ha sağ tarafında yürüyor. Lan ben yukarıya nereden çıktım? Geri aşağı gideceğim. Aşağıda bir tane şey vardı ondan. 250 watt yazıyordu. Onu bulmam lazım. Aa görme beni. Görmedi herhalde. Yok görmedi, tamam. Ses yaptım. Bir daha yaparım lan. Sanki yakalayabilecek sanki. Ablacım biz buraya nereden çıktık? Ananın.
Portable and defiant.
Bak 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 ne konuşuyorsun, ne bağırıyorsun ya? Oh. Buradan yukarı gidiliyor mu? Lan oğlum gideceğim yeri şaşırdım. Dur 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 dur. Dur kadın buradan geliyor. Bir dakika. Ananı ananı sıkıştım. <gasps> Biliyordum böyle.
I hope Your body can otherwise I'll have to bury.
Git oğlum, öyle şey mi olur lan? Ya işin kolayı varmış. Nasıl yapacağımızı söylüyor burada. Tab tuşuna basınca köprüyü geç diyor. Bak diyor. Sonra kurabiye kutusu diyor. Hangi köprüden bahsediyorsun? Kral hangi onunu? Ya acaba lan böyle olmaz ya. Köprü dediğine göre köprü yukarıda bir yerdedir kesin. Köprü şura olabilir mi? Belki olabilir. Köprüyü geçtim. Etrafa bakmamı istiyor benden. Kurabiye kutusu. Kurabiye kutusu hangisi acaba? İlla ki burada bir yerdedir ya. Nerede olacak ki başka? Ya sus çocuğum sus. Anca bık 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 konuşmayı biliyorum. Başka bir şey bilmiyorsun ya. Yine başladın ya. Aa, buldum buldum. Anam.
Sikmeseler bari.
Çok kötü kafam eziyor. Bu oyunun anlam ve önemini çözmek bizim için gerçekten zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tab tuşuna basarak ilerlemeye çalışıyorum da ben bir köprüden bahsediyor. Bana da köprüyü bulamadım ben. Şimdi senin bahsettiğin köprü nasıl bir köprü acaba? Acaba nerede hımlıyorsun ya? Yine ibadet mi ediyor bu, ne yapıyor? <laughs> Ananı buradaymış lan. Ya <laughs> hacı ablam sen ne geziyorsun orada? Bir şey buldum burada. Aa, suratına atabiliyor muyum bunları? Keşke yere atmasaydım onu. Keşke. Lan içine girme lan, ne gereği var? Yukarı çık. Hacı abla anlaşabiliriz ne olur. Ya ben çok iyi bir çocuğum aslında. Bana niye böyle davranıyorsun ben anlamıyorum ya. Altından geçiyor lan. Altından geçiyor. Ben de ne yapacak dedim. Al lan al, yerden al şunu. Lan neye basacaktık onlar için değil mi? Tuşları karıştırdım ben de. Farenin sol tıkına basıyorum. Neredesin? Ne tarafa geçtin? Bak abi buraya geçiyorum buradan geliyor. Oraya geçiyorum oradan geliyor. Bir karar ver karı. Görmüyorsun değil mi beni? Nereden gördün? Nereden gördün? Nereden gördün, bir anda peşime takıldın. Ben aslında burada yokum. Sen beni bırak git. Bu amaçsızca beni kovalamaların var ya. Gerçekten beni sinir ediyor Hacı Bekir. Gerçi Hacı Bekir bu değildi değil mi? Aa, tüh. Bu Hacı Bekir değildi. Aa, bu tarafa geçebiliyor. Ha, diğer taraftaymış la. Karı beni bırakmıyor ya. Karı benim hastam olmuş. Ananı buradan geliyorsun ya. Karı bana hasta hasta ya. Hep peşimden kovalıyor beni. Açtım bunu. No elektrik mi? Buna elektriği nereden vereceğiz şimdi anasını satayım?
Where are you hiding?
Nerede olduğumu ne yapacaksın sen benim? Boş ver sen beni. Benim işim gücüm var. Gel bakayım gel. Gel, nasıl geleceksin? Dur bakayım, bu aşağıdan bir yerden illa ki elektriği bulacağız biz. Bu ne işe yarıyor?
Some of you
Ya gelme gelme. Komik değil, komik değil. Aa, so much fun diyor bana. So much ne demekti? Teşekkür etmek gibi bir şeydi herhalde. Aa, geçtim oradan, oradan geçtim. Vallahi iyi geçtim oradan. Nereye kadar gidecek bu? Sen kovalayacağım, ben kaçacağım. Nereye kadar? Al işte. Tam diyorum arkamdan bıraktırdım. Pat bir ses yapıyorum. Tam diyorum tamam artık gelmeyecek. Bir ses yapıyorum. Hiç ayağımın ayarı yok. Hayvan gibi dolanırsam ortalıkta olacağı bu. Şimdi elektriği açmanın bir yolunu bulmam lazım benim burada. Acaba elektrik panosu nerede? Elektrik panosu lazım. Ben bir elektrikçiyim. <laughs> İnanmadı, inanmadı. Kovalıyor beni. Kovalıyor beni, inanmadı. Ya abla varsa zoruna giden bir şeyler halledebiliriz. Ne? Burada bir tane daha var. Bunları takacak ayrı bir yer daha mı var aslında? Gel bakayım buraya. Sen de bir şey deneyeceğim. Bunu kafana fırlatabilir miyim? Sesin buradan bir yerden geliyor senin. Neredesin lan? Yukarıda mısın? Al. Al.
Ha siktir lan!
Hayır ya. Ya suratına fırlatacaktım ben onu. Şurada mıydı o? Şurada şurada. Bu kitap ne işe yarıyor? Anın.
Benim kafam ağrıdı var ya. Hacı abla merak etme. Buradan ya sen çıkacaksın ya ben çıkacağım. Ha ben seni çıkartmayacağım gerçi, orası kesin de.
Erkek ya.
Ama yine de birbirimizle iyi geçinmemiz lazım bak ben sana söyleyeyim. İyi geçinirsek anlaşırız. Yoksa birbirimizle iyi geçinmezsek ne olur biliyor musun? En iyi ihtimalle ben sana basarım.
Aman tanrım.
Ne yapıyor lan o? Bir dakika. O dua mı ediyor? Buradan çıkmıyor. Aa oradan geldi. Görmedin inşallah beni. Bak arkamdan geliyor bak. Aha buraya geliyor. Ya gelmesene koçum ya. Şimdi arkadaşlar bize diyormuş ki 3 tane sigorta varmış. Zaten ikisini bulmuştuk. Sonra da o kolu indir diyor bize. Oğlum bunların hepsini yapacağız herhalde. Tamam bunlar ipucu oluyor arkadaşlar ya. Şimdi ayıktık olayı yani. Şimdi o dediklerinin hepsini yapacağız. Bak sigortanın biri de burada. Ama ben 5. güne geldim ya. Sıfırdan mı başlasam acaba? Böyle olmaz ki bu. Yani o kadar yaparım. Sonra bir yakalanırım, sıçarım. Sen beni yakala da.
Down right now!
Hem oyunun sonunu görmüş olalım, hem de baştan başlamış olalım.
Your disobedience ends here, child.
Birazdan göreceğiz kimin sonunu görmüş oluruz hem.
Aşağı daha büyümüş.
Nasıl bir son yapacak bize diye. Ne yapıyorsun oğlum? Ya şunun surata baksana. Yapma. Golf topu muyum lan ben? Şerefsize bak ya. Şimdi tekrardan başlayacağım bu sefer. O dediği şekilde yapmaya çalışacağım yani. Ne yazıyor o? Daha iyi olacağım mı yazıyor? Ben iyi değilim daha öyle bir şey yazıyordu sanki orada ya. Sister Milledilina diyor. Onu da söyleyemedim ya. Benim şu İngilizce kavramım var ya çok kötü. Ne dilim dönüyor orijinalini söylemeye ne de daha iyi. Ne diyor? Buraya geliyor kesin. Ses yaptığım için. Geliyor geliyor buraya geliyor. Hacı abla böyle yapma bak. Her seferinde sen benim arkamdan kovalamak zorunda mısın ya? Bir tane sigorta da orada. Şuraya gideceğiz. Şimdi şurayı aç. Geç şu el izleri o işe mi yarıyor acaba? Buraya gelmiyor inşallah. Sanki burada dolanıyor gibi ayak sesi geliyor.
Get out of my dining!
Lan ya o yine başladın ha. Bak o buraya döndüm, buradan geliyor. Lan şurada beni görmemişti bu. İnşallah bir daha görmez. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur biraz mal ol da görme beni hadi. Hadi hadi görme hadi. Sen beni geç geç. Gitti mal. <laughs> Geliyor. Ha gitti tamam. Şimdi bunu da taktık. Bir tane kaldı, o birini de nereden bulmuştum ben ya? Onu da bir yerlerden buldum da hiç hatırlamıyorum. Ben de bir B12 eksikliği var ya. Anlatılmaz anlatılmaz. Acayip. Sanki burada bir yerdeydi ya. Şurada bir yerde diye hatırlıyorum ben. Yok burada değil. Ne kadar arasam da bulamam çünkü burada değil. Alt katta mıydı acaba? Ben alt katta olabilir. O Hacap'la o tarafa gitti. Hacap'la sen oraya gitmişken ben bir aşağı inip çıkacağım. Hacap'la buradaymış oğlum. Aa ben de Hacap'la yukarıda sanıyorum. Burada şeyi aldık. O diğer tarafa doğru gitmem lazım ya. Hacap'la sen bu tarafa gelsene. Ben bir de diğer tarafa gideyim. Aslında şu el izlerini de takip etsek onlar da sanki yardımcı oluyor gibi bana ya. Şurada bir mektup vardı zaten. Burada bayağı bir şey yazıyor. Bayağı bir şey yaz. Bak yine gördü beni. Tamam tamam. Taba bastığım zaman görevleri söylüyor. Anladım.
Ananı. Ya sen o tarafa gitmemiş miydin ya? Nasıl benim önüme geldin bir anda? Sağımda sağım solum. Neredesin ya? Bu aşağıda yok arkadaşlar. Yukarıda bir yerde bu kesin. Buralara bakmıştım.
May the Lord have mercy on his soul.
Ne anlatıyorsun acaba, Allah bilir. Çünkü ben İngilizce bilmiyorum. Sen üst kata mı çıktın? Üst kata niye çıktın? Ne işin var senin üst katta? Ne bileyim, ayak sesi yakındaymış gibi geliyor sanki. Oğlum neredeymiş lan bu? Lan ben bunu nereden buldum ilk başta? Allah Allah. Ben bunu ilk başta nerede buldum lan? Sanki mutfak gibi bir yerden almıştım ben onu ya. Öyle hatırlıyorum. Abi orada orada orada. Gördü mü beni? Görme beni. Görme beni, görme. Mal olduğu için göremedi. Burada bir yerde de bulmuş olabilirim. Abi kitap var bak burada. Kitapların yerlerini unutmayayım ben ya. Lazım. Oha, buraya da girmezsin. Buraya da saklanabiliyoruz. Burada bir kitap daha var. Kitapların yerlerini unutmayayım bak. Ben 12. Unutma bak, kitapların yerlerini nereden gördü beni? Nereden geleceksin söyle, ona göre ters taraftan çıkacağım. Bak burada da bir kitap var. Neyse, bizim şu anlık görevimiz o kitaplar değil. Benim görevim şimdilik o şeyi bulmak, şarteli bulmak. Uğraşmayacağım o yüzden onunla. Burada da bir kitap daha var bak burada. Bu ne lan? Nothing happens diyor. Anlamıyorum ki. Buraya gelir misin? Hacı abla. Hacı abla. Hacı abla bak gasp ederim ha. Senin ibadethaneni gasp ederim bak buraya gelmezsen. Bu üstte lan. Aşağıda mısın? Yukarıdaymış. Araya bak ya, keyfine göre hem üstte geziyor hem altta geziyor. Bu şeyler ne işe yarıyormuş acaba ya? İsa figürleri var burada. İsa mı oluyordu acaba? Bak bir sürü var bundan, bir sürü. Acaba yeri falan mı değişti? Aa burada burada burada. Bak, biliyorum ben burada bir yerde gördüğümü hatırlıyorum çünkü. Şimdi bunu takıp o kolu indirmem lazım. Kolu indirdim. Sonra ne yapacağız? Köprüyü geçin diyor. Köprü ne köprüsü? Langa falan ihtiyacınız olacak. Ha tamam, aha sana köprü. Buraya bir yere bak diyor bana. Buradan aşağı düşmem, tamam. Acaba düşer miyim dedim de. Bir tane resimden bahsediyor bana. Resim tavsiyesini ananı sıçtık. Buraya kapalı. Ne olur gelme buraya. Ne olur gelme. Bir gün kaybetmek istemiyorum. Gönderdik karıyı. Sen git. Burada bir resim varmış acaba lan. Bir tablo varmış. O tabloyu bulmam lazım şimdi. Nasıl bir tablo var acaba burada? Resmin tavsiyesini izleyin diyor. Resmin tavsiyesi ne anlama geliyor ya? Aşağı mı devam edeceğim daha? Oo. Ha, burayı kırmamız lazım. Burayı kırmak için levye gibi ya da anahtar gibi bir şey lazım. O hacapla karşı tarafa mı gitti? İyi lan o zaman. Ah ah oh yeah diye bir ses geliyor oğlum aşağıdan. Ne oluyor? Bunun acaba aşağıda sakladığı birkaç çocuk falan daha mı var acaba? Burada mı acaba? O malzeme başka yerde mi? Türkçe çevirisine bakıyorum da bir lang eşyasına ihtiyacınız olacak diyor. Yani lang derken neyden bahsediyorsun oğlum? Acaba o bahçede falan mı var bir şey? Bahçeyi gezebiliyor muyum? Oo, şu içerilere falan gireceğiz mi? Ha lan buraya da giremiyorum. Odunla falan kır. Yok, kırdırmıyor. Bu ne lan? P mod diyor. Ha, başka yere geçtik şu an. Hayırlı işler. Bambaşka bir yere geldim. Ha, bu görevi yaptık. Bunu yapmışız. Tamam, o zaman bunun resmin tavsiyesi dediği yer burada bir yerde olacak o zaman. Resmin tavsiyesini izleyin diyor.
Bu da bir kod girişi gibi bir şey var da bu çalışmıyor. Şimdi Hacı abla senin dediğin resim hangi resim? Rahibe hasta ziyaretine falan gelmişler gibi bir şeye benziyor. Resmin tavsiye... Aa, resim odası. Tamam. Lock dediğin bu mu senin? Lock dediğin şey bu mu acaba? Burada kilitli. Şimdi bu süpürgeyi nerede kullanabiliriz ki? Süpürgeyi de güzel bir yerde kullanacağız kesin. Ablacım iyi güzel buraya kadar görev verdin de burayı niye açıklayıcı bir şekilde anlatmadın? Buradan sonrasına benim aklım yeter mi sanıyorsun sen? Zaten aklımız olsa bizim seni kontrol edip seninle oynamayız bunu. Bak burada da bir şeyler var. Nail lazım burada. Bir yemek kutusu gibi bir şey var. Tamam doğru. O görevlerin altında da yemek kutusundan bahsediyordu zaten. O zaman orayı açmak için burada benim bir şeye ihtiyacım var. Dur al şunu, lazım olur belki. Levye gibi bir şeye ihtiyacım var. Abi bir süpürge daha var. Bu süpürgeyi buraya bıraktım ya. Orada da bir sürü İsa vardı. Yapma. Sen ne geziyorsun burada ya? Nasıl geldin sen buraya? Hayırdır kardeş, sen beni mi takip ediyorsun ya? Tabloyu nasıl devirdim ben? Tabloyu devirmeyi nasıl becerdim ben ya? Burası saklanma yeri. Burada da bir şey yok. Şurada el izi gibi bir şey var. Kesin burada bir şeyler var. Mona Lisa değil mi lan bu? Bana niye parmak çekiyor? Ha, işaret parmağıymış. Orta parmak yapıyor sandım lan bana. Girmediğimiz oda kaldı mı? Buraya girmiştim zaten. Biz buraya malzeme arıyoruz zaten. Bizim burada işimiz var. Ya acapla. Acapla çıkacak başka yer mi kalmadı? Komik olan ne? Komik olan neyse bana da söyle de ben de güleyim. Ne olur ben de güleyim. Bura açık değil. Burada bir şey yok zaten. Burada kapalı. Ablacım her yer kapalı oğlum burada. Alt üstü bir tane levye arıyoruz. Aradığımız levyeyi bulamadık ya. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz ya. Acaba şu tuvalette falan mı lan levye? Genelde böyle saçma sapan yerlerde... Görme lan. Beni görme.
Go back to your room, fool.
Halbuki ne güzel gelmiştim buraya kadar. Oradan buraya kadar tekrar mı yürüyeceğim lan? Oraya kadar tekrar yürüyeceğim ya şimdi. Sen burada mı dolanıyorsun? Burada geziyor oğlum. Karşıya gidip geliyor bak. Kapatamıyor mu şunu? Şunu kapatayım da bu bir daha gelmesin işte. Ne yapıyorsun lan? Bu aşağıda bir şeyler var arkadaşlar. Bak biriyle konuşuyor bu kadın. Bu kadın burada. Bu kadın niye burada? Gördü beni, gördü beni. Harbi sıçtık. Ya bak anaokulunun girişinin yanındaki oda diyor. Yanındaki oda hangi oda? Bu ne? Bu ne? Lan her seferinde bir mektup çıkıyor. İngilizce yazılar yazıyorsunuz. Anlamıyorum diyorum oğlum ya. Bir işe yarayacak sandım. Halbuki bir bastım ses yaptı. Karı da oraya geliyor. Resmin tavsiyesi yukarıya göstermesi mi? Öyle bir şeyse var ya. Bir dakika. O yukarıya nasıl çıkacağım? Ya resmin tavsiyesini izleyin derken neden bahsediyorsun abla? Sen yukarıda parmak gösteriyorsun. Yukarıya bakıyor bu. Yukarıya gösteriyorsun. Aa, şaka yapıyorsun. Abla sen var ya sen az değilsin ha. Dur. Ya sen oradan mı geliyorsun? Ananı. Gel buraya gel. Ne var? Ne var yani? Ben gezemez miyim buralarda? Onu mu ima etmeye çalışıyorum bana? Kapat kapıyı. Suratına kapattım valla. Arkamda mısın? Arkamda, arkamda. Arkamda, arkamda. Ah. Benim o bıraktığım şeyi tekrar bulmam lazım. Süpürge, süpürge, süpürgeyi bulmam lazım. Neredesin? Nereden geleceksin? Nereden geleceksin?
Buradan geldi. Kaçıyorum ben kaçtım, ben kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Süpürgeyi nereye attım ben ya? O süpürgeyle dokunup alabilirim. Arkamdan geliyor hala kadın ya. Bıkmadı benim peşimden koşmaktan. Bir şey lazım olduğu zaman illa kaybolacak. İlla, ha buldum, tamam, hatırladım hatırladım. Ama haklı söyledim yani. Bir şey lazım olduğu zaman illa kayboluyor. Oha, bambaşka bir yere çıktı bu sefer de o da. Ben buraları hiç görmedim ha. Acaba bak gider misin ya? Vallahi beni uğraştırıyorsun ya. Burada bir yerde de kadının ayak sesini duydum. İnşallah bu elimdeki işe yarar ya. Onu böyle kanırttırıp düşürürse çok iyi olur. Ya şimdi de odayı bulamıyorum. Bunun neredeydi bura? Ha şuradan, tamam. Abla sağ ol ya. Sen olmasan var ya ben burayı bulamazdım. Vur. Vur lan. Vur düşür onu. Çok iyisin abla. Abla var ya sen çok iyisin. At şunu. Mona Lisa ablam teşekkür ederim. Bir tane öpücük konduruyorum. Ama işte Hacı abla geliyor. O yüzden hemen çıkmam lazım yanından. Buraya mı döneceğim? Buraya döndü. Buraya döndü. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Görmedi herhalde beni. Tamam. Bu ikinciyi de yaptık. Aşağıdaki de şey diyor bana. Şuradakinden bahsediyor herhalde ya. Yemekhane kutusu gibi. Yemekhane kutusu. Kutudan bahsediyor işte şu kutu. Lan bu buraya sap. Ah aldım aldım. Ya nedir senden çektim ya? Bir kaçamadım senden, kurtulamadım ya. Yalnız bu oyun şu anda benim oynadığım normal mod ya. Yani yapacağım şeyler çok az. Bunun bir de zor modu falan var. Sen, o bir de onları düşünsen. Gerçi bunu ananı aya. Ya biliyordum yanımda olduğunu. Bunun bir de zor modları var. Oralarda yapacağımız şeyler daha fazla. Normal modda en azından 3 tane şey yaptık. Bunu bile zor yaptık. Şimdi oraya kadar işin yoksa yürü. Tamam, bir o kaldı zaten. Onu da yanlış hatırlamıyorsam yukarı fırlatmam, yukarıdan aşağı atmamı isteyecek benden. Onu nasıl bir yerden aşağı atabilirim ben ya? Devir değişti Şakir. Artık ben seni kovalıyorum arkandan. Dur, bu kadar aşağı gidecek. O tarafa gidiyor ya. İnadına mı yapıyorsun ya? Nasıl bir kadınsın sen ya? O tarafa ben gidecektim oğlum. <laughs> Kadını ben kovalıyorum ya, şaka gibi. Neyse yine ki mal da beni görmüyor arkasına dönüp. Arkasına dönmek aklına gelmiyor malın. Zaten kutunun çivilerini açtım. Tahtalarını söktüm. Direkt kutuyu alacağım sadece. Başka bir şey yok. Şu kutuyu verir misin? Bunu parçalamam lazım. Bunun içinden de anahtar çıkacak diye hatırlıyorum. Çünkü bunun mobil sürümünü oynamıştık zaten. Lan nereye gidiyor oğlum bu? Daha yüksek bir yerden atmam lazım bunu. Alt kata bak. Neler yapmış. Acapla buralar ne böyle ya? Oho, Acaplanın şöminesi falan da var oğlum. Zengin gibi bir şey ha bu. Orada mı o? Şurada bir kırmızılık var. Gitmemiş. O da durdu, ben de durdum. Baktan görüyorum şu an kendini. Hadi gidersen çıkacağım. Ben gidiyorum, yolumdayım. Acapla beni durduruyor. Gel de buna sövme. Nasıl bir buradan atabiliriz. Tamam. Bak buradan aşağı atacağım onu. Şuradan sayar herhalde. Saymadı. Niye saymadı? Engin mi geldi? Şurası. İnşallah buradan açmıştır. Lak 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 kulağıma vurdu yani. Çok yüksek bir yerden. Allah, bu da olmuyor. Ya abla bura gelinecek yer mi? Şaka yapıyorsun sen ya.
Don't touch my things. That box is very delicate.
Ses yaptım, sesime geldi ya. Bunu nasıl kıracağım abi ben? Mümkün olabilecek en yüksek yerden atmamı istiyor benden. Buranın ne yüksek? Aa, kadın burada lan. O gelmeden ben oraya gitmem yok mu? Koştur koştur giderim vallahi. Mümkün olabilecek en yüksek yer neresi? Şurası yüksek değil. Yani bu karıya göre yüksek değil burası. Buranın çatısına falan çıkabilir miyiz acaba? Çatıya falan çıksam çatıdan aşağı bir fırlatırım var ya. Paramparça yaparım onu. Şimdi işin yoksa gel o kaybettiğin kutuyu bul. Ha, bu taraftaydı, tamam. İyi lan, kolay bulduk. Ya Hacapla da buraya geliyor ya. Abi sen şaka mısın ya? Beni mi takip ediyorsun oğlum? Mümkün olabilecek en yüksek yer neresi? Burada kapalı. Şimdi çok...
Enjoying some cleaning.
Ya burada görünecek yer mi ya? Ben buradan nasıl kaçacağım şimdi? Sıçtık. Dön şöyle. Abi ya.
You can't escape the clutches of divine justice.
Seninle görüşeceğiz, az kaldı. Son bir günüm kaldı.
Ya amına kodum.
Lan buradaki en yüksek yer neresi ya? Bak o da peşim sıra geliyor şimdi. Tamam oğlum, görevi biliyorum zaten. Görevi gösteriyor bana da. Nasıl çıkacağız acaba? En yüksek yere bura aşağı gidiyor. Şurası açık. Tabi bura, bunları kıramam herhalde ya. Ya yapma, buraya geliyor.
Ay anasını.
Senin Allah belanı versin. Ya ne güzel tam kaçmıştım ya. Sadece onu yüksekten atıp anahtarı alıp kapıyı açıp kaçacaktım. Bir türlü kaçamadım ya. Anan arvadını, bizim arka tarafımızda merdiven varmış. Buradan yukarı çıkıp oradan aşağı atacaktık bunu. Aşağı atıp anahtarı aldı. Bacadan en aşağı attı. O bizim az önce gördüğümüz şömine dediğim yer var ya. Oraya atıp oradan anahtarı aldı. Sonra da <laughs> o artistik yapıyor ya. Sonra da kaçıyor. Ben sinematiğini görmek istedim yani. Son sinematik nasıl oluyor acaba diye. O kadar oynadık, şu karıdan kaçamadık ya. Ama oyun iyiydi, oyun güzeldi. Hatta var ya, grafikleri felaketmiş. Biz mal gibi gidip mobilini oynamışız. Mobil oynayacağına gidip bilgisayar sürümünü oynasana. Davar Enes.